Yine son zamanlarda gıda terörü ile ilgili, gıda hijyeni ile ilgili tabii ki gün gün olaylar oluyor. Elim kazalar oluyor veya bunun gibi sebepler oluşuyor. Biz yıllardan beri 45 yıllık meslek hayatımızda yerel beslenmeyi, kültürel beslenmeyi öne çıkarmak için ve bütün zorlukları aşarak bunu anlatmak için mücadele ettik. Çok şükür ki bugünlerde artık kültürel beslenme, yerel beslenme, coğrafi işaretli ürünleri herkes sahiplenmeye ve buradan kendince de nemalanmaya başlıyor. Bu olumlu, olumlu yönler. Bu vesileyle gençlerimize, çocuklarımıza okullarda, üniversitelerde, toplu alanlarda, AVM'lerde fast foodların kesinlikle çok sağlıklı olmadığı ortadadır. Bu sağlıklı olmayan yiyecekleri, kültürümüzün dışında olan yiyecekleri ülkemize bir şekilde ticaret için gelmiş ve farklı tatlarla lezzetlendirilerek damak tadımız değiştirilmiştir. Özellikle gençlerin bu yemeklere ciddi anlamda sevgisi oluşmuştur. Bu çok tehlikeli bir gidiş. Ondan dolayı biz ne diyoruz? Anne yemekleri. Hiçbir çocuk anne yemeklerine hayır diyemez. Kültürümüzde bir anne yemekleri vardır. Genç kızlarımız annelerinden yemeklerini, kültürümüzün yemeklerini öğrensin. Anne yemeklerimizi, kültürel yemeklerimizi, kültürel beslenmemizi kesinlikle sahip çıkmalıyız. Sağlıklı yaşam için kültürel beslenme diyoruz. Sağlıklı yaşam için evlerde yemek diyoruz. Sağlıklı yaşam için anne yemekleri diyoruz. Sağlıklı yaşam için yerel yemeklerimizi otellerimizde, AVM'lerimizde, esnaf lokantalarımızın daha çok güçlenmesinde kesinlikle bir politika oluşması şarttır. Bu bir zorunluluktur. Bu